Herkese yeni vlogdan günaydın. <laughs> Kahvaltı faslıyla başlıyoruz. Aslında kaç gündür vlog çekmeyi düşünüyordum. Ama yine <laughs> bir kal geldi bana, çekmedim. Halbuki bayağı da bir şeyler yaptık. Denize gittik. İşte dün yine sahile falan çıktık. Ondan önceki akşam da yine bir yerlere gittik. Neyse çekemedim. Bugün başlatayım dedim. Şöyle patatesimiz kızarıyor. Burada biraz kızarmış. Burada sucuklu yumurta yapacağız. Burada Egemen.
Sen bana tarif ediyorsun.
Merve. Kahvaltılarımız
Gel.
hazırlanıyor.
Ham.
Ay sarmaya bayıldım zaten. Efsaneydi. Mantı da getirmişler. Mantı da çok güzeldi.
İstemiyor bu ya.
Şunu nasıl yapalım arkadaşlar?
Yer açalım.
Ham.
Böyle kahvaltımızı edeceğiz.
Bu ne lan?
Sonra artık görüşürüz tekrar.
Laf nasıl laf bu?
Kahvaltılar falan bitti. Şimdi de <laughs> bunda mı yapıyor?
Evet.
İyi, sığmadı herhalde.
Daha güzel olur.
Ha evet.
Yakıyor bir de o.
Evet. Dibek mi?
Hı hı.
Dibek kahvesi yapıyorum Merve bize. Dibek içeceğiz fincanlarımızda. Sonra da erkenden bolognese soslu makarna yapmaya başlayalım ki bugün kuaföre gideceğiz. İşimiz var çünkü. Anıl da çıkmadan yemesi gerektiği için yemeğini. Erkenden yaparız dursun. Biz de bilmiyorum artık nasıl yaparız. Buna mı koydun? Dibek kahvemiz.
Ağzı açık kalmasın ya. Acık bayat.
Evet. Bu çünkü dibek değil. Evet. Egemen nerede? Egemen neredesin? Sen burada mısın? Ne? Ne? Yandın yandın, kapkara oldun Egemen. Bir bak bakayım. Bir bak bakayım bana. Fıstık. Elif. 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 Kuaföre gelmeden bir <laughs> bankamatik. Sen garanti, ben halk.
<laughs> Çok sıcak yalnız. Tramvay çok kalabalıktı. Of.
Ben buralarda yaşayamazdım.
Ödüm koptu. Ha, Kayseri kolay yakmıyor mu?
Buraya
Nemden olabilir. <laughs> Türk işteyiz şu an. Merve hazır mısın? Anlatabildim ne istediğini.
Hazırım. İnşallah olacak.
<laughs> İnşallah istediğin gibi olur. Hadi bakalım.
Şuradaki orantıyla değişiyordu.
Merve'nin saçını açtırmaya geldik. Yani ombre, sombre arası bir renk yaptırmaya geldik.
Biraz daha böyle öne biraz böyle sarılar biraz fazla gelecek.
Böyle ara ara katılacak. Işıltı da katılacak.
Arkaya doğru kısalacak.
Önce zaten açılacakmış.
Bunu geçişte oluşturalım diye biraz böyle ışık katmak istedim.
Sonra bakalım nasıl olacak.
Bir dahakine çat yapalım.
Ben de merak ettim.
Yani bir dahaki paketleme daha efsane olacak.
Kuaförüm.
Bir dahaki ne zaman oldu?
<laughs>
Biraz
Ay. Mervecik.
Allah.
<laughs> Merve'nin büyük değişimi. <laughs> Onlar açılmış. Sen ne yapıyorsun acaba? Sen ne yapıyorsun? Evet, neredeyse bitmek üzere. Son şeyler yapılıyor artık.
Ne kadar temiz olduysa o aile içeride bir kokuyor biliyor.
Ne taraf hayırlı olsun canım? Tamam. Bu taraf. Ben ayrımım.
Güzel.
Böyle.
Şeyleri bir ayarladım ya. Şu şeyler vardı ya. Onları değiştirdim.
Meyvelerimizi de aldık. Kuaförden çıktık.
Ben de buraya
Hepimiz'e gittik. Sezar salata yedim ben.
direkt zaten numaram biliyor musun?
Şimdi dondurmacıdan dondurma alacağız.
Ben yazarken tam beni engelledim.
Bunlar tartışıyor burada. <laughs> Karpuz da bunlarda. Bir söyleyeceğim. Hepimiz de çekmeyi unuttum.
Aa, neyse.
Ya.
Ama çok güzeldi.
Hikayeden resmini koyarız.
Unuttum. Aynen koyarım resmini.
Ne olsun?
Karışık olsun abi hepsinden.
Kaç?
Aynen. Kavun mu abi o?
Evet.
Ha, tamam. Sordum öyle.
<laughs> Egemen Toşum da burada. Çok yoruldum yalnız ya. Vallahi çok yoruldum.
Alayım.
Eve geçeceğim, rahatlayacağım artık. Şu meyveleri, sebzeleri koyalım. Ay eve geldik, öldük yorgunluktan. <laughs> Egemen burada karpuz yiyor, karpuz, karpuz, uslu uslu hiçbir şey yemiyor, sadece karpuz. Hadi bakalım. Hadi ye karpuzunu bakalım. Kayısısını da bıraktı. Birazdan yine zorla makarna yedirmeye çalışacağım. İnşallah yersin Egoş.
Karpuz hemen.
Ne meyvelerimiz var? Nektari var, muzumuz var, kayısı var, karpuz var, üzüm var, <laughs> erik var. <laughs> Dondurmamızı da göstereceğim lütfen. Dondurma nerede? <laughs> Dur bakayım. Dondurmamızı da. Hani o karpuzlar. Bakın mantılarımızı gördünüz mü siz? Mantılarımı gördünüz mü? Böyle Kayseri mantısı bakın. Minnacık. Ya. Elif'in babaannesi yapmış. Ellerine sağlık. Vallahi çok güzeldi. Yedik hatta bir tanesini. Bir tanesini abimle yolladım. Evet, dondurmamız burada. Hepsinden karışık istedik. Böyle. İkinci günden günaydın. Şöyle yine kahvaltımızı hazırladık. Burada da efsane mantarımız var. Egemen yine hiçbir şey yemiyor. Zorla işte süt falan içti. Anca böyle elinde ekmek. Dün bayağı bir şeyler yedi. Karpuz, işte yoğurt, makarna, dondurma. Dün bir şeyler yedi ama yine sabah böyle iştahsız. Nasıl bak bakayım mantarın tadına. Efsane mi? <laughs> Tuz az olabilir, sonradan ekildi ya.
Çok sıcak.
Ama çok sıcak.
Sıcaktır şimdi.
Evet.
Hmm.
Değil mi?
Nasıl? Tuzu. Egemen yer misin mantar?
Hayır şimdi.
<laughs> Egemen neredesin?
Burada yanımızda otur.
Gittiğine bak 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 gittiğine bak.
Hep ekmekleri döktün yerlere. İş çıkardın. İş çıkarttın. Akşam patlıcan yemeği yapacağız etli. Ama bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Bak bak bıçağı alacak bak.
Egemen.
Ama ayıp yaptın şu an.
Çok ayıp hem de.
<laughs> <laughs> Ama çok ayıp. Ayıp ediyorsun. <laughs> Beni kaybediyorsun. Öyle işte arkadaşlar. Zaten dün neler yaptığımızı gösterdim, gösterebildiğim kadar. Bugün de vallahi hiçbir plan yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Birazdan hatta yemek hazırlıklarına başlamamız lazım ki yani yemek sıkıntı oluyor. Anıl erken çıktığı için, 4.30'da gittiği için işe. Hani kahvaltıdan sonra direkt yemeğe başlamamız lazım. <clears throat> Dün öyle kuaföre gittik. İşte anlattım zaten. Bugün de ne yapacağım bilmiyorum. Yani ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Yani gündüz büyük ihtimal dışarı çıkmayız. Çünkü zaten hava çok sıcak. Denize gitmediğimiz sürece çıkmamaya özen gösteriyoruz. Dün bir çıktık 3.30'da. O da kuaföre gittik zaten. Onun dışında yani akşam mı çıkarız, ne yaparız bilmiyorum. Böyle şimdi bu videoyu çok uzatmayacağım. Bu kadarlık, yine çekebildiğim kadar çektim, göstermeye çalıştım. Belki yarın tekrar yeni bir vlog açarım. Onu da bilmiyorum. Akşam dediğim gibi patlıcanlı, sarımsaklı, etli, şöyle güzel kuşbaşılı güzel bir yemek yapasımız var. Bir bakalım, şu an var ya hiç artık yani bu ara yine dikkat etmiyorum çünkü Merve'ler de geldi. Kalabalık olunca insanın da yiyesi geliyor. Ay siz yiyin ben yemeyeceğim <laughs> diyemiyorsun. Yiyorsunuz yani, tutamıyorsunuz. Ama akşam gerçekten çok az yemem lazım. Gerçekten öyle yani ve acayip şu an tıka basa doluyum. Saat 12.30. Ben anca herhalde 7-8, 8'e doğru falan belki yerim bir şeyler, az bir şey. Çünkü çok fenayım yani. Neyse, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.